Çok uzun zamandır oy- oynamadığımız e, hani e, vardı yani hayatta kalmak için inşaat. İşte bugün sizlerle beraber uzun zamandır o oynamıyorduk biliyorsunuz. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi o zaman arkadaşlar başlayalım ama durun arkadaşlar, açılışı yapmadım değil mi? Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mete. Yaptım açılışı, açılışı tamam. Evimizi inşa etmeme gerek yok herhalde yani. <laughs> Gerek var mı bilmiyorum. Ben bu oyunu çok biliyorum. Bak ikisini de aldım şimdi. Yahoo! Ben bunu çok alırdım arkadaşlar, biliyor musunuz? Lan. Buraya geliyor. Aa, kaç. Aa! Hadi badu. Yeni karakterimi beğendiyseniz like atın. Aha kaçtık. Yuppi. No no no. Çok uzun zamandır adımın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ben ben biliyorum. bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir çarpı. Çok garip. <laughs> Hoppa, atla atla git git git, atla atla git git git. Selamun aleyküm, hayırlı işler amcıkla altı cidden. Ana kapandı. Heh, sağ olasın abla. Hadi görüşürüz abla. Tehe. Bakın şimdi bakın. Bak şimdi. Yükseğe zıplama bakın. Bu bobini alıyorsunuz. Zıplıyorsunuz, sonra bir anda bırakıyorsunuz. Hızlıca aşağı iniyorsunuz. Hehe. Şimdi o zaman hebele hebele çok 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 otur kota. Buraya girebiliyor muyuz ya? Yok giremiyorum. Kim geliyor? Kerry. Kerry geliyor. Kerry. Anam. E buraya da gelemezsin yani, bir zahmet. Ay Kerry, sana da zahmet ettik ama yani buraya da e, zahmet ettik ya. <laughs> Ay, kızım seni Kerry sandım ya. Kerry sandım seni. Tırmanalım şuraya bakalım. Oh. Hop bling. Jumbling. Ya düzgün tırmanmıyor. Bu düzgün tırmanmıyor arkadaşlar. Buna bence bir psikoloğa götürmemiz lazım bu merdiveni. Bu merdiven <gasps> aşağıda. <laughs> Düzgün de tırmanamadım ki bir türlü. Bak yanlış yere tırmanıyorum.
Şöyle şurası. Hı. Bak burası iyi. Değil mi? Heh, sonunda tırmandık be. Psikolog mudur burası nedir ya? Yuu, kıza bak. Kapı kapı. Oha. Bir oda yapmış buraya. Ateş odası. He. Uy. Uuu, oh my god. Şuraya tırmanalım ya. Hoppa. Hoppa. Oha, tırmandık. Artık burası benim yuvam. Oh, yukarıda televizyon da var. Oh. Ben artık burada duracağım. Eski evimden uzaklaşacağım ben.
Pizza!
Oh pizza. Hom lom lom. Hom lom lom. Hom lom lom. Hoppa, tepeye çıktım. Aha bak buraya da bir tane yer yapmış. Yuhu, ev çok güzel olmuş. Şuna bak. <laughs> Tepesinde benim olduğumu bilmiyor herhalde. Ne geliyor şimdi? Şimdi ne geliyor? Aa, tsunami mi? Ee, burası kolay, tamam. Buraya kadar tsunami gelmez herhalde ya. Evet gelmedi, çok iyi. <laughs> Buraya kadar tsunami gelmez yani ama buraya gelirmiş. O şu an burada benim evim olsaydı şu an belki ölmüştüm. Evim gitti. Neden? Artık ama bu evimden uzaklaştım. Artık. E, artık. Artık. Bilmiyorum. <laughs> Aha bak abla gelmiş. Selam. <laughs> Bakışıyoruz şu an Leta iki bin on altı ile. Leta iki bin on altıda doğmuş artık öğrendim. Yuhuu. Şuna bir yazayım ya, selam. Seleme. Hmm. Bir şey ya. Aa, yok bu ba bu başka, bu dil bu şey ya. Neydi bu? Ya bu yabancı.
Pizza!
O zaman yazayım buna hi diye. Yani benim de birazcık İngilizcem var yani, buna da yaparsınız yani. Kim geldi? Jet gelmiş. Jet Killer. <laughs> Jet gelmiş. Ben hala ne diyorum ya. Hadi öldür şunları. Geliyorum. Yardıma geldim.
Geldi. Seni kurtarmaya geliyorum kızım. Nerede ya bu Jeff? Jeff. Oh. Ne, popom mu yanıyor? Popom yanıyor. Popom yanıyor. Canim popom. Popom yanıyor. Popom yanıyor. Aha, kazandık. Yuhu. Şimdi öyle bakalım. Aha, tırmandık. Hayır, hayır, hayır. Düşmek istemiyorum. Bak şimdi, bak bak. Şimdi en yükseklerden yuhu. <laughs> Bakalım kim geliyormuş? Troll face mi gelecek acaba lan? Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Hebele hebele. Ne geliyor? Şurada bekleyeceğim onları. Imposter mı? Imposter kaçın. Kardeşim durun ya. Daha kaçaktık. Bak hepsi sıfırla. Yok lan, sıfırlanmadı. Sadece yemeklerim bitmiş. Benim acilen kaçmam lazım. <laughs> Selam. Ya bir dur imposter. Lan bu ne hızlıymış ya. Bak sizin için kendimi feda ediyorum. Kız bile beni bir kurtarmaya, bir kadın kurtarmaya gelmedi. Hoppa. Dat down. Dans bile ederim lan ben burada. Bakalım. Edilmiyor. <laughs> Ya bunlar çok hızlı abi. Ben bunlardan kaçamadım. Bunlar çok hızlı ya. Heh, onlar oraya gitti. Çok iyi. Haydi dandini dandini dastan geliyor. Ne hızlıymış lan bu. Uy, son anda. Son anda öldürüyordu beni. Lan kolyem nerede lan benim? Kolyem geri grileşmiş. Kolyem için kendimi feda etsem çok iyi olur.
Seni ben başlayacağım şimdi. Neyse. Nereye gitsem acaba? Bile bile le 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 geliyorum. Evet. <laughs> Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sadece son canavarımızı da atlatalım. Sonra bitiyor ama lav olursa çok kötü olur. Sonra videoyu kapatacağım artık. Aha, şurada merdiven varmış. Purple Guy. Hadi bakalım. Geldik fasulyenin faydalarına. <laughs> Ama olsun, ben yukarıda olduğum için şu an bana bir şey yapamaz. He. Kaç kızım. Kız kaç. Lan. Kızım kaç, kızım kaç. Latte, latte kaç. Kaçsana lan. Allah Allah. Oh, takıldım, takıldım, takıldım. Latte çok şimdi yandı. Ne çabuk lan. Ya ne çabuk. Ne çabuk. İşte ben de bu yüzden bundan gıcık oluyorum. Bak şimdi bak bak duracağım. Ah. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay.